Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dil salatası yapacağım. Malzeme olarak salatalık, domates, çeri domatesi, soğan, limon, haşlanmış yarım dil, roka, beyaz sirke, zeytinyağı ve az miktarda da tuz kullanacağız. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Önce rokamızı doğrayalım. Rokamızın saplarını alalım arkadaşlar. İster istemez biraz acı olur. İsteyen sapını da kullanabilir. Hafif böyle iri kıvamda doğruyoruz. Salatamızın. Ben halka halka doğruyorum. Çünkü hem malzemeye uyum sağlasın. Gördüğünüz gibi bir tane salatalık yeter. Atıyorum. Şimdi domatesimizi soyuyoruz. Domatesi kabuğundan gül yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gülümü yaptım. Şöyle koyayım. Doğradığımız domates de salatalığa eşit bir vaziyette. Şöyle göstereyim. Kesiyoruz arkadaşlar ortadan ikiye. Aynı şekilde de arkadaşlar soğanı şöyle. Şimdi arkadaşlar dilimizi ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu kadar yeter. Beyaz sirkemizi isteyen normal sirke de kullanabilir. Az bir tuzumuz. Ben kırma tuz kullanıyorum. Zeytinyağımız olmazsa olmaz.
Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağız. Karıştırıyoruz arkadaşlar iyice. Şimdi arkadaşlar sunuma geçeceğim fazla dağıtmadan. Gördüğünüz arkadaşlar gayet güzel parlıyor. Ben size şöyle bir porsiyonluk yapacağım. Siz de istediğiniz tarzda. Arkadaşlar ortalama zaten 2 porsiyon çıkıyor. Şimdi ben kibarca bir dekor atacağım. Siz de eşinize, sevgililerinize, ailenize yaparsanız çok güzel olur. Şöyle yapıyorum. Hemen şöyle alayım. Görün. Yaptığınız dekorların hepsi yenilebilirse evde hiçbir malzemeniz araya gitmez. Biz limonu sevdiğimiz için ben şöyle tam koyacağım. Şöyle çerilerle, bizde çeri olmazsa olmaz. Arkadaşlar sunuma hazır. Gayet başarılı ve güzel. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Afiyette kalın inşallah.